Ceren Yaldız, sosyal medyanın güçlü kraliçesi. Genç yaşına rağmen hayatının zorluklarına meydan okuyan ve sosyal medyanın büyülü dünyasına hükmeden Ceren Yaldız ile tanışın. 7 Şubat 2002'de Bursa'da doğan Ceren, bir başarı hikayesi olarak karşımıza çıkıyor. Peki, bu genç kraliçe kimdir? Ceren, 2,5 yaşında babasını kaybetmiş olabilir, ancak yaşadığı zorluklara karşı mücadele ruhuyla dolu bir genç kadın. Eğitim hayatı boyunca TikTok videolarıyla parlayan Ceren, popülerliğini YouTube'da da sürdürerek adını duyurdu. Makyaj malzemeleri incelemeleri ve renkli vloglar sayesinde geniş bir hayran kitlesi edindi. 21 yaşındaki Ceren, 165-80 cm boyu ve 50 kilo ağırlığı ile adeta güzellik ve zarafetin simgesi. İstanbul'a taşınarak hayatına yeni bir sayfa açan Ceren, ailesiyle yaşadığı Bursa günlerini geride bıraktı. Ancak bu taşınma kararı, onun büyük hayallerinin peşinden koşma isteğinden kaynaklanıyor. Ceren'in kişisel hayatına biraz göz atalım. Modunu düşüren takıntılı yanları olabilir ama bu genç kraliçenin keyif aldığı şeyler arasında sevdikleriyle vakit geçirmek, alışveriş yapmak ve tabii ki Galatasaray'ı tutmak yer alıyor. 2023 itibarıyla YouTube kanalında 952 bin abonesi, Instagram hesabında 1 milyon 600 bin takipçisi ve TikTok hesabında 9,5 bin abonesi bulunan Ceren Yaldız, sürekli sorulan sevgilin var mı sorusuna ise gizemli bir şekilde yok diyor. Peki, bu konuda neler düşünüyor? İzleyicileriyle nasıl bir bağ kuruyor? Ceren Yaldız'ın renkli dünyasına birlikte göz atmak için videomuzu izlemeyi unutmayın. Ceren hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Sizi Ceren Yaldız'ın büyülü dünyasına davet ediyoruz.